Çarşıbaşı'ndan Onay Petrol'e kadar yağmur sularının drenajı, giderleri, buradaki suyun birikmemesi için altyapı yapıyoruz. Altyapının yapıyı bitirdikten sonra üst yapı için hem kaldırım taşları döşenecek hem de güzel bir peyzaj yapılacak. Yüksekova için güzel bir görünüm sağlayacağız inşallah. Yaklaşık 2,3 kilometrelik bir mesafemiz var bu. Bitirdikten sonra da herkes çok güzel bir şekilde görecek inşallah. Hem toz kalkıyordu hem yağmur suları birikiyordu. Hem bu bahar aylarında yağmur sularıyla beraber kar suları çok fazla birikiyordu. Ve bu suların hepsi yolun kenarında bir gideri olmadığı için millet çok rahatsız oluyordu. Bunu engellemek için, buna önlem amaçlı bu drenaj borularını koyuyoruz ve üzerine de güzel bir kaldırım ve peyzaj yapacağız. Çalışmalar yaklaşık bir 20 gün daha sadece bu altyapı için sürecek. Ondan sonraki süreç tamamen kaldırım üzerine, onu da muhtemelen bir ay kadar olacak.